Arveladze ile birlikteyiz karşılaşma sonrasında. Hocam, bir birlik skoru nasıl değerlendireceksiniz bugün?
İlk devre bence biz daha iyi oynadık. İkinci devre dengeli oldu. Hem e, Galatasaray kazanabilirdi, Kasımpaşa da kazanabilirdi. Güzel maç oldu ama. İkisi de e, gerçekten e, kazanmaya oynayan bir e, takım ama e, sonucu bir puan.
Barış birer puan hakkımızdı dedi. Her iki takımın da maçın hakkıydı dedi. Buna katılacak mısınız?
Olabilir. Yani e, tabii ki hem e, Kasımpaşa buldu iki üç tane güzel pozisyonu ve e, Galatasaray'da e, buldu. E, kalecilere de e, kredisi vermek lazım. Kaleciler de oyuncular sonuçta santrafor atacak, kaleci de tutacak yani.
Hocam bugün e, futbolcuların maç boyunca doksan dakika boyunca saha zemininde de ayakta kalmakta zorlandığını gördük. Sık sık kaydılar. E, bunu neye bağlıyorsunuz?
Ben agronom değilim. Aslında bu e, çim işleri fazla e, bilmiyorum. Ama bir profesyonellere sormak lazım. Ona görürüz, konuşacağız haftaya.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sözü bir kez daha Şansal Büyüka'ya bırakıyorum.